Herkese yepyeni bir videodan merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Bu videomuzda sizlere Shiba Coin hakkında son gelişmeler, yeni noktalar nerelere gidebilir, sıfır silecek mi, bugün, yarın ne zaman silebilir, bunlar hakkında yorumlar yapacağız. Söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Sizi üzecek rakamlarla asla oynamayınız ve yatırım yapmadan önce kendi araştırmalarınızı yapmanızı tavsiye ediyoruz dostlar. Şimdi güzel bir bilgisayar aldık. Sizler sayesinde destek verdiğiniz çok teşekkür ederim dostlar. Çok iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum ve elimden geldiğince sizlere bol bol yardımcı olacağım. Bunun şerefine, Shiba Coin şerefine ve bilgisayar almamızın şerefine bana destek olmak isteyenler lütfen like ve yorum atarak abone olursa çok sevinirim. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Hem grafik inceleyeceğiz hem son dakikalar hakkında konuşacağız dostlar. Şöyle bir pankartla karşılaştım. Büyük ihtimal dostlar Amerika'da olan bir pankart ve böyle kocaman, gerçekten gördüğünüz gibi böyle şeylerin olması gerçekten çok iyi yerlere gidebileceğimizin bir göstergesi. Alın ve bekleyin diyor. Yani bu hangi coin'de gördünüz dostlar, böyle bir şey yok. Dünkü yarıştan bir görsel arabanın önünde ve yanılmıyorsam Hindistan'da dostlar, Hindistan'da yapılmış bir Shiba Coin roketi görüyoruz burada. Bu da güzel bir şey. Yani ben bile alıp odama koyabilirim veya çekilişle yapıp sizlere verebiliriz dostlar. Shiba Coin'in dünkü yarıştan tekrar. Dünkü yarışın ne kadar kaliteli olduğunu şu görselden bile anlayabilirsiniz ve Shiba'nın burada reklamı yapıldı. Gerçekten bu bizim için çok iyi oldu. Şimdi grafiği inceleyelim. Çok, çok iyi grafik bilmem dostlar. Fakat ben kendi yatırımlarımı her zaman yaparım. Böyle de kazanabiliyorum. Yani böyle şekilde kazanabiliyorum da dostlar. Ben şimdi şuradan böyle bir çizgi çekeceğim şuraya. Şuradan bakın şimdi. Tam olarak doğru çıkmayabilir ama çok yakın şekilde doğru çıkacaktır. Çok yakın çıkabilir yani. Şuradan şuraya aldım çizgimi. Şuradan bakın şimdi bir tane daha çizgi çekiyorum ve hedefi diğer analizcilere vesaire bakabilirsiniz. Onlar da neredeyse hatta tıpatıp aynı çıkıyor genelde benim analizlerim kendim yaptığımda. 944 seviyelerini görmekteyim. Fakat bu 920 olur, 970 olur. Fakat çok yakın zamanda sıfırı silecektir. Şimdi can alıcı noktalardan birine geçiyorum dostlar. Buradan şuradan USDT bandından şuradan BTC yazıyorum. Bitcoin'e bakıyorum. 35.000 kaçta şu an? 35.500 bandında bir Bitcoin görmekteyim. Bakın Bitcoin yükselirse tabii ki de piyasa uçuşa geçecektir. Fakat ben şimdi sizlere bakın muhteşem bir hedef belirleyeceğim şimdi. Şuradan bir hedef belirleyeceğim. Ve şaşıracaksınız. Şuradan bir tane daha çizgi seçiyorum dostlar. Şöyle bir çizgi seçtim. Bakın şimdi. Şuradan şunu aldığımda hedefe bakın kaça oturacak. Çok şaşıracaksınız.
36.600. 36.500 diyebiliriz. 36.500 gerçekten bizim için çok önemli bir rakam. 36.500'ü aştığımızda 41.000 bandına çıkabiliriz ve çok hızlı olur. Bakın Bitcoin yükselirse Shiba Coin yükselir. Fakat Shiba Coin'de güzel bir anlaşma gelirse Shiba Coin'i kimse tutamaz dostlar. Dogecoin Dogecoin dediniz. Dogecoin yükselmez denildi. O denildi, bu denildi. 6 liralara kadar gördü. Yani 5.86 liralara kadar gördü. Fakat Shiba Coin çok daha projesi, yani Doge katili olarak piyasaya çıkmış ve holder'ı elden tutan, yani kendini tutan bir kitleye sahip ve bu gün geçtikçe çoğalıyor. Böyle reklamlar vesaire de çoğalıyor. Zamanla çok çok daha iyi yerlere gidebileceğimizi düşünüyorum. 45.86'larda bir Bitcoin dominansımız var. 45'in altı her zaman bizim için daha iyidir. Total 2 markete baktığımda ise 786 binleri görmekteyim. 1 trilyonun üstüne attığında çok büyük bizi rahatlama alacaktır dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şeref getirdiğiniz videoma like ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrardan Telegram grubum da var. Aşağıya koyacağım. Gelmek isteyenler oradan gelebilir. Çok kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Zarar satışı yapmayın. Her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi vardır. Bunu unutmayın. Zarar satışı kesinlikle yapmayın. Bir malı alırken kazanırsınız. Satarken değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.